Arkadaşlar bugün yanımda Emir var.
Selamünaleyküm.
Bu arada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir kere çekmiştik.
Üçüncü bölüm bu arkadaşlar.
3 mü oldu?
Evet, iki tane çektik.
Üçüncüymüş arkadaşlar. Ben ne kadar dikkatsizsem.
<laughs>
2 diye hatırlıyorum. 3 diye hatırlıyorum.
İkinci videoyu çekmiştik biz.
Aa. Ay şimdi 3 oldu sahi.
Evet.
Şimdi 3 oldu. Üçüncü videodayız.
Ya bu iki ya bu üç.
3 3 3.
Ha.
Evet, hangi oyunu tanıtmak istersin arkadaşlarımıza Emir?
Bunu herkes biliyordur ama.
Evet, oynamıştık birinci serimizde de.
Evet. İlk sen başla.
İlk ben başlıyoruz. Ortaya koyuyorum.
Heh. Ne yapacaksın bey?
Buraya koyalım. Ben de seni engelledim. İyi de böyle kimse kazanamayacak, söyleyeyim. En baştan yapıyor şimdi. Sen başlıyorsun. Ben... <gasps> Arkadaşlarım kazandı. Bir daha oynayalım mı? Hadi bir daha. <laughs> Emir. İlk sen başlıyorsun.
Arkadaşlar Poyraz'ın da şeyine videosuna abone olmayı unutmayın.
Ben yemem öyle şey. <gasps>
Ne oldu? Kafasız mı çocuk arkadaşlar ya?
Ya Emir, siz ve Emir gerçek hayatta görseniz tam bebeğinsiniz arkadaşlar.
Evet, ne olmuş? Sucuğum.
<laughs> Arkadaşlar şu anda delirdi mi mesela? Deliler hastanesi lazım <laughs> yalnız.
<laughs> Taş kağıt makas oynayalım.
Tamam.
KKG.
<gasps> Kesti. Ana ben kazandım. Çünkü sen bir şey seçmedin.
Ben kazandım.
Bir şey seçmediğin için ben kazandım. Yine bir şey seçmedin. Bir şey seçmiyorsun ki Emir. <laughs> Arkadaşlar pardon, reklam çıktı yine.
Zengin ve yoğun lezzetiyle Dark Roast kahvemizi deneyin.
Kaka.
Yeni Nescafe Gold Roastery serisi.
Bu kaka rengi.
Ya.
Kaka.
Dark Roast.
Kaka rengi.
Arkadaşlar Emir'i 1500 liraya satıyorum. İsteyen alır. Yorumlara yazsın abi ben satın alacağım diye. İsteyen.
Beni kimse almasın, döverim sizi.
He he.
Hey, para benim. <laughs> Hayır, para benim.
Aa! Hadi acıdım bak.
Evet.
Oha!
Evet.
Bu çocuk pro olmuş.
Evet.
Ben kimin kazanacağını anladım. Emir bak sana bir oyun oynatacağım.
Kaka mı?
Bu oyunu oynatacağım. Ne dersin?
Çok kolay. Kaka oyuncağı.
İlk ben başlıyorum bakalım usta.
Kaka yiyoruz.
Bak bakalım. Sen daha bunu yapamıyorsun. Ha tamam yaptım.
Atemi.
Yaptım. Şimdi sıra sende Emir. Attım. İlk ben atıyorum.
Kakalı attım.
Atamadım. Şimdi sen at. Burada. Seninki Emir.
Hadi be.
Çok zor değil mi o?
Çok zor. Oo.
Arkadaşlar. En zor karşımıza çıkacak ama.
Çok zor. Hadi be. <laughs> 4-3. Doldu. 5-3.
Bir daha oynayalım mı be?
5-3.
Hadi bir daha.
Zengin ve yoğun lezzetiyle Dark Roast kahvemizi deneyin.
Bu oyun çok eğlenceli değil mi?
Evet sucuklu.
Yeni Nescafe Gold Roastery serisi.
Ha, arkadaşlar bir daha oynuyoruz. Çok eğlenceli olduğu için ilk sen başlıyor. Hadi hadi. Gülmek yerine at bir tane. Emir. Gülme cenneti değil burası ya bu da. Emir! Düzel yavrum. Emir! Emir bir sus! Emir bir sus! Emir bir sus! Emir bir sus!
Oralara bakın.
Susmadığın için kapatıyorum.
Arkadaşlar 3-1 de.
Susmadığın için buna geçiyorum.
Geçelim bebek oyuncağı. Kaka yiyeceksin. <laughs> Kaka.
Ben bunu buraya getiriyorum. Kimi yesem acaba? Bunu yiyeceğim. Buraya geldim. Sen beni yiyemediğin için böyle oldu.
Ne oldu?
Şöyle bakayım yiyebiliyor muyum? Bunu yersem sen yersin. Bunu yer. Ama böyle kimse beni yiyemez. Ha.
Böyle gideceğim.
Ben de şunu yiyeyim.
Sen de bir çorap yiyorsun. Çorap. Bak çorap. Arkadaşlar bakın yenilmeye bakın.
Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz? Yoruma yazın. Kimi tutuyorsanız yoruma yazın arkadaşlar.
Aha. Kaka.
Ne kakası ya?
<laughs> Kakam geldi.
Şu anda öndekilerle yapabilirsin.
<laughs>
Dur dur. Bunu tam buraya koyayım da. Kaçtım. İlk önce öndekileri yapman lazım. Haydan yiyemiyorsun, haberin olsun.
Biliyorsunuz.
Hayır. Yer.
Hayır yemem.
Hayır, yiyebiliyorsun.
Evet şaka yaptım. Yaptım.
Nereye geleceksin? <laughs> Ne yapacağım? Arkadaşlar bence ben alırım bu turu. Sizce?
Yok. Abin alacak.
Sen benim abim misin ha?
<laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi sen görürsün çocuk.
Beni yemen için kırk fırın ekmek yemen lazım.
Sen de çorap yemen lazım.
Ekmek yemen lazım kırk fırın oğlum.
Yeme bunu.
Kaçıyor. Hadi bay bay.
Selamun aleyküm.
Bakayım onu kim? Ben buraya gidiyorum.
Beni o kadar beyinsiz mi sandın?
Asıl sen kendine demedi onu. Hadi bakalım yolla. Niye burada kırmızı bir şey var?
Çünkü orada sen beni yersin.
Normalde öyle bir şey olmuyor da o yüzden dedim.
Oluyor, oluyor.
Olmuyor.
Oluyor. Bazı saklanışlarda.
Ben o kalemi yedi. Ben taşımı yedirtmemeye çalışıyorum.
Mesela buraya atarsan ben yapamam. Ben çapraz girebiliyorum bundan.
Hadi bakalım Emir.
Kuzey tabanca. Buraya koy.
Ya Emir!
Yanlışlıkla yap.
Hile yaptın. Şimdi ben de hile yaparım. Al bakayım.
Koy. Şimdi sen görürsün.
Sanki sen bir şey yapabileceksin.
Evet bak.
<laughs> Benim iki tane var ondan.
Ah!
7 tane taşın kaldı.
Yeme lütfen, taşımı yeme.
Bu beni... Sen yersin.
Lütfen taşımı yeme.
Hangisini yersin?
Bunu elleme çünkü bunu ben yersem kaybediyorsun.
Tamam hadi bakalım. 2. Hayda. İşte böyle.
6'ya 8. Oo şaka da kosu.
Ben kaçıyorum.
Selamun aleyküm yapamazsın. Buraya mı gittin? Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm. <gasps> Sen alacaksın. Dabasikada koyi.
Hadi bakalım Emir. Bunu da yap da görelim.
Hah, görelim seni.
Hadi bakalım. Bunu birisi yesin. Ben de göreyim. Böyle kimse yiyemez.
Ne oldu?
Beni kimse yiyemedi. Nereye gitsem? Bu taşını yiyeceğim.
Abi ben tek kaldım.
3 tane. Sadece 3 tane. Hemen sıra sende. 3 taşını da yemeye çalış beni bakalım. Ne yapabilirim? Bakıyorum. Ana. Şuraya geldim.
<laughs>
Benim amacım başka bir şey. İşte bu.
O ne?
Totem yaptım.
Nasıl yapıyor?
Piyonu oraya getireceksin. <laughs> Tekrar yapılabilen bir şey o.
Ya!
Tek kaldım. Aa.
Burayı.
Hayır.
Ben seni bir kazandıracağım.
Kaçabildiğin yere kaç bakalım.
Ben seni bir kazandıracağım.
Tabi tabi kaybettireceksin. Ben biliyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Benim zekam çalışıyor. Yapamıyorsun. Maalesef.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Nereye gidebiliyorum? Bir yere gidemiyorum. Hadi bay bay. Bir daha yaparım ben de o totemden. Aa, sıra sendeymiş. Bakayım yiyebiliyor mu?
Buraya gel.
Buraya geldim. Kim kazanacak acaba? O beni... Ben kaçıyorum.
Hadi.
<gasps>
Hadi. Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz?
Evet, yorumlara yazın. Hadi bakalım arkadaşlar.
Kırmızı noktalar çok kötü.
Ne alakaysa onlar. Bence bu oyun sonsuz olacak.
Yok olmaz.
İlla birisi yenilir diyorsun yani.
Evet. Ya neden kırmızılar var ya?
Bilmiyorum ki. Bir de göndermiyor kırmızılara.
Abi bu sonsuz sürer.
Bence de.
Olmaz mı? Çıkalım.
Yani bence de sonsuz sürer.
Çünkü bak kırmızı noktalar var.
Çünkü benim avantajım var. Kırmızı noktanın olduğu yerde yiyebiliyoruz. Yememize izin vermiyor oyun.
Çünkü kaybederiz. O yüzden de.
O zaman sonsuz olur ki oyun.
Evet. Bitmez.
Ne oldu?
<laughs>
Arkadaşlar hemen bir daha gidelim. Tabletimi de görmüş oldunuz. Oyuna tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Ay pardon.
Kaç kaç bu arada?
İyi de şimdi tekrar gittiğimiz için 0-0 olacak.
Ya. Evet. Sefer.
İlk ben başlıyorum. Yeah. Sıra sende. Hadi Emir yaparsın. İlk ben başlıyorum. Şimdi sen. Hadi Emir. Hadi bakalım Emir.
9'a 19 mu?
Ben kazandım. Evet, başka hangi oyunu oynasak Emir?
Bu. Abuzer.
Evet, oyunu oynuyoruz.
Abuzer oyunu.
Dikkat et de araban patlamasın Emir.
Ne yapıyorsun? Sormasayım.
Emir çıktık yanlışlıkla.
Sormasayım ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Gitsin.
Emir ya, bunu bir daha oynayalım lütfen. Arkadaşlar yine reklam çıktı.
Zengin ve yoğun lezzetiyle Dark Roast kahvemizi deneyin. Yeni Nescafe Gold Roastery serisi. Dark Roast.
Arkadaşlar.
Tekrar oynuyoruz.
Kimi tuttunuz? Yazdınız mı yorumlara?
İnşallah yazmışlardır Emir. Daha. Biz de ne yapalım? Arkadaşlar şu anlık
Ben kendim gittim.
arkadaşlar
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter.
tamam bir dakika arkadaşlar, şimdi sizi bekliyorum. Ne için mi? Abone olup like atmanız için 10 saniye sizi bekleyeceğim.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar süreniz bitti. Hoşça kalın.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz.
Bay bay.
Hedefimiz 3000 like ve sadece 100 like 100 like ve abone de sürpriz video geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.